Evet, podyumun açılışını yaptık. Devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Dolabını açtı, eline ne geçerse aldı geldi, podyuma çıkacak. O söylediği için söylüyorum. Buse podyumda. Sen ne güzel yürüdün ya.
Teşekkür ederim.
Böyle tadını çıkara çıkara.
<chuckles>
Alıştın po- podyuma.
Bir bana bir özgüven geldi.
Güzel, harika.
<chuckles> Yani daha doğrusu şeyimi attım, eee, o e, çekingenliğimi attım.
Çekingenliğini. Harika. Hoş geldin ya.
Daha da açılıyorum.
Hoş geldin. Şu lensleri attın.
Hoş bulduk.
Vallahi kendin oldun.
Lensleri de çıkardım. Çok değişiyorum ben.
Evet.
<chuckles>
Podyumun bu kadar tadını çıkararak yürüyen, evet, yani görünür şekilde fark ediliyor çünkü sen modelsin zaten, değil mi?
Teşekkür ederim. Evet.
İşte yerini buldun. Yerini buldun diyelim. Nereye gidiyorsun?
Ben bugün e, liseden bir arkadaşımın nikahına gidiyorum.
Hı.
E, çok ısrar etti. Normalde çok görüştüğüm bir arkadaşım değil.
Hı.
O şekilde.
Tamam peki, siyah siyahlara büründüm diyorsun.
Bugün siyah saten.
Nikahına beni çağır sevgilim.
Ya nikah o gömleği bağlayıp bence
En kötüsüyle başladık.
Dur bir şey dedi. Ne dedi?
gitmemelisin.
En kötüsüyle başladık.
En kötüsüyle başladık dedi.
He.
Yani e, canım benim şu şu
Niye öyle dedin?
Bilmem.
şekilde kötü. E, direkt hani sen hiçbir şey beğenmiyorsun ya, ben de o anlamda kötü dedim.
E güzel giyin beğeneyim.
Yoksa yoksa seni seviyorum biliyorsun.
Ne diyeyim yani? <chuckles> Güzel giyinirsen tabii ki beğeniyorum. Niye mi?
Şimdi şöyle söylediler mi bilmiyorum. Normalde bunun önü açık ama e, birazcık göğüs dekoltesi olduğu için kapatmak zorunda kaldım.
Evet.
Normalde bunu ben kollarıma almıştım. Bu şekilde.
Tamam yani bağlamana gerek yok. İçine de s- koyabilirdin. E, o çok şey geldi ya, ciddiyetsiz geldi bana açıkçası.
Evet.
Nikaha gidiyorsun çünkü. Daha böyle usturuplu, daha güzel bir şekilde gidebilirdin.
Evet.
E, paça boyun zaten no. E, çantana bakabilir miyim? Deri. Deriyle o abiye ça- şey ayakkabı uyumsuz.
Ayakkabı detayını da görelim. Şöyle hafif paçanı kaldırırsan detay alırız.
Tam ayakkabılarına kolyeni şey yapmışsın.
Ha.
Okey ama komple sadece kolyeni beğendim ve seni beğendim o kadar.
Önü açık gördün mü? Önü açık gördün mü? Önü açık gördün mü bunu?
<chuckles> Gördüm.
Aslında öyle güzeldi bence ya.
Ama hayır şu an değil.
Şu an bilmiyorum, önü kapat.
Sateni de bir güzel durmuyor.
Bak, çok fark eden bir şey yok aslında. Yani hani e, aşırı bir dekoltesi de fazla yok aslında yani.
Yok dekolteden demiyorum. O bağlandı ya.
İçimdekinin bir tık biraz dekoltesi vardı. O da yürürken kontrol etmek amaçlı.
Bağlama detayı
Kontrol etmeniz otururken zor olur diye zaten biz bu uyarıları yapıyoruz.
bağlama detayı bana çok özensiz geldi. Daha böyle hanım hanımcık olabilir. Ya içine koysaydı daha şık durabilirdi.
Ben hanım hanımcık düğüne gitmeyi tercih etmiyorum aşkım ama ya. Hanım hanımcık ne bileyim.
Bilmiyorum ben beğenmedim. Sadece seni ve kolyeni çok
Teşekkür
Nasıl gitmeyi
beğendim.
ederim.
tercih ediyorsun düğüne?
Şimdi ben yirmi dört yaşındayım.
Hı. Dikkat mi çekmek istiyorsun düğüne gittiğin zaman?
Ee, bir tık dikkat çekmek isterim. Normalde zaten bunu ben bu şekilde kullanmam.
Neden? Mesela düğüne niye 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 dikkat çekmek istiyorsun?
Görsünler şöyle.
Tabii bak ya.
Yürüyeyim şöyle şöyle.
Bir kısmet çıkar. Belki Sibel, evet.
Belki koca bulurum.
Bende mi söz?
Sen el, el kaldırıyorsun zannettim.
Heh, tamam. E, tamam. Tam Evet evet.
El kaldırıyor musun? Ha tamam.
Ee, şimdi Buse geçen hafta eğlenmek istiyordu. Bence tatilde fikri değişmemiş. Çünkü eğlenmek istemeyen bir insan bu takımla bugün gelemez.
Evet, onu diyecektim.
Ya.
Çünkü yani kombin yok.
Kombin yok.
Siyah saten takımı giymiş. Hmm, paça boyu doğru değil.
E sen geçen hafta hep böyle geldin mesela.
Nasıl? Nasıl geldim?
Ee, geçen hafta hep düz kombinler yapıp geldin. Biz hep bir şeyler yaptık.
Geçen hafta düz kombin yaptım.
Biz hep risk aldık. Sen hep giydin düz kombinler çıktın.
Maske takmadım, inci takmadım diye mi düz kombin yaptım Buse?
Şimdi bu nasıl kombin olmuyor?
Yani geçen hafta ben iyiydim. Bak mesela dün beni eleştirdiniz. Hiç iki verene de hesap sormadım.
Ben senin kötü olduğunu söylemiyorum zaten.
Eleştirebilirsiniz. Gene eleştir. Ama şimdi bak gerçekten yani siyah bir takımı giyiyorsun. Altına taşlı ayakkabı ve e, kolye, deri çanta.
Ama düğüne gidiyorum ya, hani nikaha gidiyorum arkadaşımın.
O paça boyu bilmiyorum yani bilmiyorum. Beğenen var mı?
Yani paça boyutu yüzünden.
Ben çok beğendim, bayıldım bu kombine
Yok.
Bir şey soracağım.
diyen var mı?
Sadece bir soru soracağım sana. Nasıl o paça boyunu giydin?
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu ayakkabının önü açık olduğu için öyle duruyor. Bunun stiletto olduğunu düşündüğünde böyle durmaz ki, aslında boyutu iyi bence.
Yani bu kadar demediler mi yere de çok kötü duruyor Buse.
O kadar çok göze çarptığını düşünmüyorum ya.
Bu, bu arada terlik terlik gibi mi o arka?
Bakıyorum ama. <laughs> Hangisi?
Yok, bilekten bağlı. Biraz daha kaldı.
Bileklen var. Ha, terlik gibi duruyor bu bir.
Evet.
Paça boyu berbat, çok ve kötü Buse, çok kötü. Eyvah Buse, ne yaptın?
Puanları alalım. İki buçukla seni jürinin karşısına yolluyoruz. Bol şans diliyorum.
Teşekkür ederim.
Bakalım oradan ne puan alacaksın.
Hoş geldin Buse.
Hoş bulduk. Çok şıksınız.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben de sana onu söylemek istiyorum.
Gerçekten mi?
İstiyorum ama söylemiyorum.
<laughs>
Söylemiyorum çünkü üzerindeki giydiğin kombine vücuda uygun değil. Bir. Pantolon paçasını kısa. Biraz daha uzun olmalı. Ne konuşuyoruz biz burada? Son bir hafta yerler olmalı o paçalar. Parmaklar ucu, uçları görmememiz lazım ona giyerken. Ya da dümdüz bir şey giyersin, daha spor bir e, ayakkabı bunun altında. Zaten nikah.
Ee, şey, e, şöyle nikah. <laughs> Benim e, çok sevdiğim değil ama sevmediğim de değil bir arkadaşım ama görüşmüyoruz uzun zamandır. Beni öyle davet etti. Ben de kırmak istemedim. Öyle geçerken uğradım gibi.
Ondan dolayı özen etmedin.
Yani özenmedim değil aslında. Bunun dediğim gibi bir tık dekoltesi olduğu için bu normalde burada durduğunda daha tarz gözüküyordu.
Açar mısın o şey gömleği?
Açayım mı?
Evet.
Açması nikaha öyle hiç gidemez.
En azından şu anda nikaha gidebilir durumda. Çünkü ben geldiğinde gördüm, bayağı açıktı.
Yani bir tık evet dekoltesi var.
Ha öyle mi?
Evet.
Gömlek e, vardı ama kollarımı almıştım.
Ha bilmiyorum.
Yürürken böyle sallanıyordu.
Ha, korktum.
Anladım. Üzerindeki şeyin de vücudun hakikaten omuzunda duşu gösterdi, beline beli değil. Ee, ayak şey e, aya, ayaklarında bile boyunun zaten kısa gösterdi o taşlı sandalye ile beraber, ayakkabı ile beraber.
Ayakkabı
Ne bileyim, e, özensiz geldin bana. Şey çok fazla özenmedin. Belki nikahından arkadaşını çok beğenmiyorsun ama burada ama burada yani iyi olman lazım bizim için.
biraz beğenmiyorum.
Buse, ah Buse, geçen hafta pote kaldın, bu hafta nasıl olacak acaba?
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı inşallah.
Teşekkür ederim.
Hepimiz için.
Bu önünden bağlamalı e, saten gömlekle bu bir pijama takımı gibi duruyor. Çok da salaş duruyor. Bununla nikaha gidemezsin. E, sevdiğin biri de olsa gidemezsin, sevmediğin biri de olsa gidemezsin. Çünkü stil sahibi bir kadın düşmanıyla buluşmaya giderken bile stil sahibidir. Bu yüzden ben burada hiç yani aslında konuşulacak bir şey bulamadım. Ne gittiğin yerle bir ilgisi var. E, detaya giremiyorum. Çantanın deri olması, paçanın kısa olması falan e, dakikalarca konuşabilirim. Ya hiç beğenmedim.
Teşekkür ederim.
Bir kere üzerindeki mata benim hiç sevmediğim bir kumaş.
Saten.
Hiç ama yani hani çünkü çok çabuk kırışır.
Saten.
Ee, evet çok çabuk kırışıyor. Ben zaten hani kırışık, çok çabuk kırışan bir şeyi de sevmiyorum. Giymeyi de sevmiyorum. Peki diyelim ki şimdi arkadaşın düğününe gittin.
Tamam.
Tamam. Sana dedi ki lütfen oynar mısın? Benimle dans eder misin? Oynar mıydın?
E, oynardım tabii ki o kadar gitmişim. Ya bir iki tane oynardım sonra kaçardım direkt.
Diyorsun.
Neden? Beni böyle görmesinler diye. Siz beğenmediniz ya. <laughs>
Peki en, en çok ne mesela hangi müzikte dans etmek isterdin onunla?
Ee, şimdi şöyle ben e, liseyi e, İzmir'de okudum. Bizim oralarda roman havası, işte ondan sonra roman havası çok oynardık.
Roman havası. Oynayabiliyor musun roman havası?
Hadi çok severim.
Çok iyi değilim ama çok roman arkadaşlarım vardı.
Ay ben bayılırım roman havası.
Hala daha görüşürüm. Onları çok seviyorum. Buradan selam gönderiyorum
Ay
Ya kızlar
hepsine.
düğün
sana
Ya hadi bizi
hadi.
eşlik eder.
evet.
Hadi düğün. Oh!
<clears throat>
Oh be!
Oh be! Vallahi kendimize geldik.
Vallahi Buse'cim düğüne gitmiş kadar olduk.
Şöyle bir iyi geldi.
Değil mi? Sanki gerçekten o düğündeyiz şu an.
Çok iyiydi.
Mi? İki daha.
Peki ben oynamayı bilmiyorum dedikten sonra gösterdiğim performans.
Evet, gayet de
<laughs>
İyiydi.
güzel dans ediyorsun.
Teşekkür ederim.
Peki bizim yerimizde duramayıp ortalığa atmamız
Siz de öyleydiniz. Çok
Hemen orta
kendimizi.
iyiydi.
atmak herkes bir anda.
Herkesin buna ihtiyacı varmış bir de bu arada.
Varmış evet.
<laughs>
İyi oldu.
Ama bu müzikte de dans etmemek mümkün değil.
İmkanı yok.
Çok güzel, evet.
Yani mümkünatı yok yani müzik dans et diyor.
Evet.
Her e, şeyiyle yani ritmiyle. Şimdi evet, e, Nota gelelim.
<chuckles>
Söylenecek her şey söylendi zaten.
Güzide hiç beğenmedin, bir dört verip.
<chuckles> E, şey o kadar dans ettik.
Sadece bizi kırmayıp dans ettin diye diye.
<chuckles>
Ee, <laughs> sekiz değil mi?
Sekiz. <chuckles> Dün öyle olmuştu ya.
On üzerinden.
<laughs>
Evet, bugün Güzide'nin kafası karışık. Ben, canım benim.
Siz ne isterseniz. Ben hepsine kabulüm.
Ben senin çok daha, yani dün de söylemiştim dünkü yayında, çok daha iyi bekliyorum.
Artık üzülmek yok benim için.
Yani kafamda bir Buse var. Onun bir gün buraya mutlaka geleceğine inanıyorum. Ama dansın için ve bizi kırmadığın için sana çok teşekkür ediyorum. Çok tatlısın, çok güzelsin.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Bir gün geleceğim, inanıyorum.
Biz de inanıyoruz.
<chuckles> Deneyeceğim. <chuckles>
Teşekkürler.
Vay vay vay, ne yetenekler var.
Ben teşekkür ederim.
Bugün podyumu ağlattın. Maşallah. Böyle bir estin yürüdün. Bir de üstüne attın göbecikleri.
Keşke puanlarım da güzel olsaydı, ben de güzel olsaydım ama artık bir dahaki sefere. Bir talihsizlik yaşadım ama bir daha olmayacak.
Haydi bakalım.
Yani biraz böyle bir seni bir kombinler içerisinde görsek şurada on puanları alsan gitsen.
Siyah parmak kalksın ya.
Aa, bir de mesela.
Artık onu göstermedin.
Yapacağım.
sekiz nokta beş güzel puan.
<chuckles> Çok güzel bence de.
<laughs>
Yani, yani bu manzara için
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
İyi ki varsınız.
teşekkür ediyoruz sana.
Biz teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Canım benim.
Eğlence için de teşekkürler.